Tamam. Merhaba.
Merhaba, ben NESLİHAN ÖZCAN.
<laughs> Tamam, buyurun.
Diamond Master kariyerindeyim. Atomy'yi 1,5 yıl önce başladım. Şirketi ve ürünleri araştırdıktan sonra bu işi yapabileceğim Kore'den birisini bulmam lazımdı ve üst sponsorum June ile tanıştım. Ürünlerin içeriği, şirketin insana ve ruha verdiği değer beni çok fazlasıyla etkiledi. Ve özellikle de hiçbir canlıya zarar verilmeden bu ürünlerin testlerden geçişi tamamıyla kalbimi aldı. Bu yüzden bir iş arayışındayken Atomy'yi bulunca kendi işim gibi sarıldım. İşimi çok seviyorum. Ben 41 yaşındayım. 45 yaşıma kadar hedefim zaten en ilerisi olmak, imperyal seviyesinde olmak. Ve bu doğrultuda da kurduğum ağ değil de bağla daha da büyümek. Atomy ürünleriyle ben gerçekten çok mutluyum bu ailenin içerisinde olmaktan. Sadece bir daha önceki network geçmişimde baktığımız zaman hep alttakilerin sırtından geçinme oldu. Ama Atomy'de üsttekiler kazansın, alttakiler çalışsın olayı politikası yok. Tam aksine üst kadro alt ekip için, alt kadro kendi alt ekip için, hep alt ekip kadrosuyla, yeni üyelerle onların kazanmasını sağlayan bir sistem olduğu için çok fazlasıyla severek yapıyorum. Kendim için diyebileceğim şey en başta hem bayan olduğum için güzellik bazında ve sağlık gıda takviyeleriyle kalbimi çalan bir firma oldu. Ve bu ürünleri tavsiye ettiğim insanlara baktığımız zaman benim kullandığım ürünleri benim sevdiğim insanlar kullanacaktı ve onlara da en iyisini sunmam gerekirdi. En iyisi olarak Atomy'yi seçtim. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Teşekkürler. Bitti.